Elazığspor transfer çalışmalarını sürdürüyor. Önümüzdeki sezon yeniden Süper Lig'e yükselmeyi planlayan Bordo Beyazlılar transferde bir ismi daha kadrosuna dahil etti. Elazığspor bu doğrultuda Başakşehir Spor Kulübü'nden Wellington Brito da Silva yani bilinmeyen ismiyle Elazığspor bu doğrultuda Başakşehir Spor Kulübü'nden Tom'la her konuda anlaşma sağlayarak bir yıl opsiyonlu iki yıllık sözleşme imzaladı. Brezilyalı futbolcu akşam saatlerinde Bolu'ya gelen Başkan Selçuk Öztürk'le yaptığı görüşme sonrası imzayı atarken anlaşma sonrası bordo beyazlı formayı giyerek poz verdi. Elazığspor'un yeni transferi Tom, Başakşehir Spor Kulübü tarafından iki bin on bir iki bin on iki futbol sezonunda Türkiye'ye getirildi. Devre arası geldiğinde takımda etkisini hemen hissettiren Brezilyalı futbolcu on üç lig, iki de kupa olmak üzere on beş maçta görev aldı. iki gol, dört asistlik performans ortaya koydu. Bir sezon sonra yirmi biri lig olmak üzere yirmi iki maçta forma giyen ofansif özellikli futbolcu, yaşadığı bazı sorunlar ve kadroda yer bulamadığı için bir sezon sonra Bulgaristan'a yarım sezonluk kiralandı. Geçtiğimiz sezon yeniden İstanbul ekibine dönen yirmi dokuz yaşındaki futbolcu sezonu altı karşılaşmayla tamamladı. Beklentilere yanıt veremeyen Tom, tamamı Türkiye Kupası'nda oynadığı bu maçlarda dört yüz otuz iki dakika sahada kaldı ve bir asist yaptı. Deneyimli futbolcu yeni sezonda orta sahanın sağında görev yapacak.